Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber yükleme etkinliğindeki ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra da belki biraz elmas alacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. 7000 aboneye doğru hızlı ilerliyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Van dostumun kanalında açıklamaya koyacağım arkadaşlar. 550 abone geride bıraktı. Çok hızlı ilerliyor. Onu da tebrik ediyorum. Şu an Prime modu açtı. Benim yan kanalımda da bir Prime mod olayı var. 1000 aboneye doğru gidiyorum. Yan kanalıma da destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hem Vanlı'ya hem benim yan kanalıma açıklamada ulaşabilirsiniz. Bir 4-5 gündür video gelmiyor. Sebebi bazı sıkıntılar oldu arkadaşlar. Hem elmas olarak hem de benim kendi doktorluk falan durumlarım oldu böyle. Ciddi bir şey yokmuş tabii ama onlarla uğraşıyordum falan. Okuldan da geç geliyorum işte hafta içi biliyorsunuz. Hani iftara anca yetişiyorum. Şu an Ramazan geldi. Ramazan geldi, hoş geldi. Ben tabii 3-4 gün sonra bu videoyu çekiyorum Ramazan sonra ama geç olsun güç olmasın diyelim. Sıkıntılarımızı hallettik. Böylece şu anda video çekebiliriz. Böyle yani 3-4-5 gün falan geçerse artık arkadaşlar çok da kusura bakmayın. Yani çok vaktim de olmuyor. Ben zaten akşam okuldan gelince iftara anca yetişiyorum falan. Hani öyle bir durumlar da oluyor. Okul uzak. O işte eve geliyorum. İftara falan anca yetişimden dolayı geç olunca video atmıyorum ama zamanım oldukça atmaya çalışacağım tabii ki. 3-4-5 gün geçse de bazen sıkıntı yok bence. Şimdi burada 100 elmaslık ifademiz var. 300 elmaslık şöyle bir üstümüz var. Güzel bir üst arkadaşlar. Kız üstü ve kız seti var burada zaten. 500 elmaslık şöyle bir maske. Okey. 700 elmaslık bir ayakkabı. 1000 elmaslık bir tane şort görüyoruz şu anda. Kız şortu gördük. 1200 elmaslık kız saçı çok beğendim ben bu arada. Mavi renk zaten biliyorsunuz en sevdiğim renk olduğu için. Ben çok severim. 1500 elmasa 100 boyası sanırım ve burada 2000 elmas arkadaşlar melek avatarı ile melek bayrağı görüyoruz. Bunları böylece elmassız bir şekilde almış olduk. Yani elmas vermeden sadece yükleme ödülüyle 30 günlük ama arkadaşlar bunu da söyleyeyim. 30 günlük melek avatarı ve bayrağı aldık. Hani çok inanılmaz mutluluk verici bir şey mi? Hayır tabii ki. Sonuçta çoğu kişi bunu alacak şu an ve sadece 30 gün kullanabileceğiz. Yani cacık diyebiliriz. Hani güzel bir şey mi? Yok. Ama belki havalı yani, anladın mı? Bayrağı takarsın 30 gün kullanırsın yani. Kendini belki iyi hissedersin o kadar. Başka bir şey yok yani, bir havası yok. Şöyle arkadaşlar hemen bakalım. Bu arada biz oyuna girdiğimizde mesela sevgilimle beraber bakıyorum. Böyle melek avatarlı, bayraklı falan kişiler oluyor. Hani harbiden baktığımız zaman arkadaşlar çok da gerek yok aslında yani almanıza. Hani elmasınıza değmez şu an, öyle söyleyeyim. Hani yüklemeden alsanız en fazla 30 gün kullanacaksınız zaten. Bir olay var mı? Yok. Çoğu kişide de var. Ben görünce canım sıkıldı mesela. Çoğu kişide olan bir şey kullanasım gelmiyor benim. Hani saçma. 160 ifademiz oldu bu arada bununla beraber V adımları. İyi bir ifade bence. İyi oldu almamız. Bir hayırlı olsunuzu alırım yoruma. Ama aldık gene bir koleksiyon. Yani 30 günlük, 30 gün boyunca dursun. Avatarı Mesela değişesim gelmiyor zaten, çoğu kişi kuşanıyor. Belki bayrak olabilir. Belki. Ha, birazcık bayrağı kuşanalım mesela. Yani 30 gün falan ama bir havası var yani. Bir iyi hissettirir belki. 30 günlük birazcık kullanırız. Sonra belki canım sıkılır. Mısırlı Savaşçı'ya dönerim falan. Evet arkadaşlar, siz bu set hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence güzel bir set. Ben beğendim. Hem böyle mavili, yeşil renk tonları falan olan maskesi, işte saçı zaten bence çok iyi saç falan filan. Ben bayağı bir beğendim. Zaten mavi renk en sevdiğim renklerden olduğu için yani bayağı bir beğendim. Burada böyle bir pantolon alacağım arkadaşlar. 50 elmasa değer diye düşünüyorum. Yani 49 elmas. Burada 74 elmaslık bir yüz boyamız daha var. Bunu da alacağım. Çünkü bence neden olmasın. Ucuz gayet. Böyle bir yüz boyamızı da aldık arkadaşlar. Kuşa gerek yok. Burada bunlar zaten yani gereksiz. Bunlar gereksiz ama arada böyle mağaza güzel şeyler oluyor. Bunları almadan geçmiyorum arkadaşlar. Burada yine 655. pantolonumuz oldu. Bununla beraber toplam 900 üstü geride bıraktık. Bunun için de ben olsunuz alırım. 900 üstü geçen nadir kişilerden birisi olduğumu düşünüyorum. Zaten çok kişi yoktur herhalde. 900 tane üstten bahsediyoruz sonuçta. 1000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım, umarım yakında 1000'de oluruz yani. Biraz zor gerçi şu anda tabii, o çok zor bir olay. Ama neden olmasın, ileride bakacağız. Böyle de bir yüz boyamızı da aldık. Güzel. 121. yüz boyamız. 120'yi geride bıraktık. Yüz boyları da gerçekten çok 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 fazla. O yüzden bayağı bir güzel. Şu mavi olanı da bayağı bir beğendim zaten. Çok da güzel oldu diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar otomat hakkında sizlere düşüncelerimi söyleyeyim. Bana göre sokak çarkı zaten tabii ki kazık. Hani hem de bu zamlar geldi elmaslara falan. Tabii ki kazık, artık 300 elmas bunlara asla verilmez. Atölye zamanları kesinlikle daha iyiydi. Şu an yani atölyeden o kadar farklı ki fiş yok, bir şey yok. Sadece yani siyah fişleri de böyle çok nadir veriyor, 2-3 tane. Bir işe yaramıyor zaten. Hani 300-300 bunlara vermeyin, elmas çok değerli. O yüzden bu otomatlar hayatta değmez mesela. Parafal otomatı yani elmasınız varsa olabilir ama silahınız yoksa alın. Yani yoksa alın, varsa zaten gerek yok. İyi bir deseniz varsa şu an falan gerek yok para falan. Savaşçı çarkı bana göre zaten kazın kralı arkadaşlar. Setler falan gayet kötü setler yani, bu elmasa göre asla değmez. Evo kasası, yani Evo kasası genelde evet lazım oluyor, silahınız yoksa falan olabilir. Otomat hakkında düşüncelerim bunlar şu anki otomatlar hakkında. Bunun dışında burayı biraz deneyeceğim solmuş şark olduğu için. Solmuş şarklara karşı ayrı bir ilgim var biliyorsunuz. Severim solmuş şark olayı. Bana güzel geliyor. Şimdi 39 elmas daha verelim. Paraşüt aldık. Çok iyi. Yani en azından baktığımız zaman arkadaşlar 39 elmasa paraşüt almış olduk. Bence güzel oldu diye düşünüyorum. Sadece son kez de 69 elmas.
Aga be! Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Harbi gelecek sandım ha. Bunu da arkadaşlar çevirdiğimiz zaman toplam buraya 230 elmas falan harcamış olacağız. Son kez bir çevireceğim. Zaten olmayacak. Evet arkadaşlar. Bundan sonra da çevirmeyi düşünmüyorum yani. Bunlar falan. Bu kadar elması asla vermem. Burada arkadaşlar Kemusan ifademiz var. 300 elmaslık. Yeni gelen bir ifade. Bunu da almak istiyorum. Çünkü ifadeler olarak biliyorsunuz koleksiyon yapıyorum ve 300 elmas bence değer. Yani böyle bir ifadeler için değer diye düşünüyorum. Fena da değil. Koleksiyon 161. ifademiz oldu. Yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Elması olabildiğince en iyi şekilde harcamaya çalışıyorum artık biliyorsunuz ki. Eskisi gibi yani eskiden de böyle yapıyordum. Paraşütte de böyle mavi yaz paraşütümüzü aldık. Yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Eskiden cidden çok iyi elmas harcıyorum. Sonradan böyle bayağı pahalı şeyler almaya başladım ama artık elmas çok değerli. Tekrardan böyle eskisi gibi arkadaşlar prime mod yani elmas olarak gayet mantıklı harcayacağız. Zaten yani bir süredir de böyle pahalı şeyler almıyorum fark ettiyseniz. Yani sadece Evo silahı işte falan filan. Hiper kitap belki yaparız. Onu da hiper kitabı şu an düşünmüyorum. Sonradan bakacağım. Şimdi arkadaşlar burada da böyle ödüllerimiz var. Bunları da almayı unutmayın. Altın işte burada arkadaşlarınızla oynayıp kasabileceğiniz dost paraları, Scar kutuları falan. Burada görevlerimiz bu şekilde mevcut. Ramazan özel etkinlikler gelecek 18 Mart'tan itibaren. Ayrıca birkaç böyle 2-3 güne falan da sanırım 16 Mart diye gördüm. Yeni bir Thompson deseni gelecekmiş. Böyle Thompson tarzında bir otomat falan da gelebilir. Haberiniz olsun. Otomatlar hakkında düşüncelerimi zaten söyledim arkadaşlar. Etkinlikler hakkında da böyle çok güzel etkinlikler yok bence şu an. Bu videomuz böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son kez profilimi göstereyim sizlere. 30.000 like'ı geride bıraktım arkadaşlar. An itibariyle, bugün itibariyle 30.000 like'ı geçtim. 5 senelik hesabımda gerçekten benim için güzel bir başarı oldu. 30.000 like çok böyle havalı da gözüküyor. Destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi seviyorum. Videoya destek olmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz yine çok teşekkürlerimi iletiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Beroyun'le kalın.